Derin derin nefesler alıp genişliyoruz. Sizler derin derin nefeslerle genişlerken ben yuvanın kusursuz, sapsarı, tertemiz ışıklarını kafanızdan aşağıya boşaltmaya başlıyorum. Boşalan bu sarı ışık sizin içinizdeki eskileri bir bir hapsederken sarının hapsettiği eski enerjileri yok etmek üzere devreye giren kaynak hapsedilen enerjileri içine çekmeye başlıyor. Şimdi kristal masamıza uzanıp yatıyoruz. Ve kristal masamızda biz uzanıp yatarken kusursuz bir altın melek başucumuza iniyor ve sağ eliyle kalbimizin üzerine mesh etmeye başlıyor. Gelen altın meleğin yüzü görülmüyor. Flu, fark edilmeyen bir yüz. Ama enerjisi muazzam ve gelişiyle birlikte bedenimiz titremeye başlıyor. Enerji alanımız, auramız yenilenip tazelenmeye ve nefesimiz güçlenerek kalp ritmimiz atmaya başlıyor. Başımızın üzerinde dönen elmas hare daha da güçlü çemberler çevirmeye başlıyor. Daireler çizmeye başlıyor ve biz koşulsuzca gelen altın meleğe teslimiyetteyiz. Her uyumlamayla birlikte bedenimizde aktive olan enerji oluşturduğu ağdan devinmeye başlayacak. O enerjiler saf, kusursuz haliyle, ilahi haliyle bedenimizde devinmeye başladıkça bedenimizde olan ve bedenimizi kontrol eden eski enerjiler bir bir eriyerek çözülüp yok olmaya başlayacak. Altın meleğimiz önce elini başımızın üzerine, bıngıldağımıza koyuyor ve bıngıldağımıza kendi bütünlüğünün kusursuz enerjilerini aktarmaya başlıyor. Yani bize aklından akıl, fikrinden fikir, zekasından zeka, bilincinden bilinç veriyor. Ve bütün görülerimizi, bütün duyularımızı ve bütün duyu organlarımızı, tüm beyin fonksiyonlarımızı kendine ait olan bu yetilerle kullanmamız için öncelikle enerjilerini buraya aktarmaya başlıyor. Şu an uyumlamayla çözülüm, çözülümle kaynağa çekiliş, çekilişle birlikte yeninin yerine yerleşmesi gerçekleşiyor.
Şimdi altın melek elini alnımıza koyuyor ve alnımıza enerjilerini koşulsuzca doldurup mesh etmeye başlıyor. Böylelikle yazgımızı silip yok ederken altın melek kendi oluş halini bize yazgı ediyor. Evet, şimdi sevgili meleğimiz alnımızdan elini kaldırıyor ve gözlerimizin üzerine koyuyor. Derin derin nefeslerle altın meleğin iki gözümüzü ve hatta pineal bezimizi uyumlamasına, enerji aktarımını gerçekleştirmesine izin verelim. Ve bu aktarımın fiziksel olarak da daha rahat bir şekilde bedenimizde hissedilmesi için derin derin nefeslerle genişleyelim. Şimdi bu kusursuz altın melek elini gözlerimizden kaldırıyor ve iki elini birden kulaklarımızı kapatacak şekilde kulaklarımıza koyuyor. İki kulağımızı da elleriyle uyumlamaya başlıyor. Derin derin nefeslerle altın meleğin kulaklarımıza mesh ettiklerini kabul edelim. Şimdi kocaman bir nefes daha alıyoruz ve bu melek bizim iki yanağımızı da elleriyle enerjilerini mesh ederek uyumluyor. Derin derin nefesler alalım ve bu kusursuz meleğin iki elini iki yanağımıza koymasına ve enerji aktarımı yapmasına izin verelim. Şimdi bu altın melek elinin birini burnumuza, birini de çenemizin ucuna koyarak aynı şekilde enerji aktarımına devam ediyor. Buralardaki enerji akımlarını bitirdikten sonra sevgili altın meleğimiz ellerini başımızın arkasına, altına koyarak elinin bir tanesiyle beyin sapımıza, diğeriyle omurilik soğanımıza enerjilerini mesh etmeye başlıyor. Evet, şimdi de bu altın meleğin bizi yan çevirmesine izin vererek bütün omurilik boyunca uyumlama mesh yapmasına izin verelim. Disklerimize uyumlama yapmasına izin verelim. Omurlarımızdaki ve disklerimizdeki uyumlamalarını bitirdikten sonra Tekrar sırt üstü yatışa devam ederek onun boğazımızdaki ses tellerimize, yutak sinirimize, tiroidlerimize, lenflerimize, tükrük bezlerimize o kusursuz enerjilerini mesh etmesini kabule geçelim. Evet, altın meleğimizin göğüs kafesimize, iman tahtamıza enerjilerini akıtıp meshetmesine izin verelim. Ardından yine altın meleğimizin sağ elini iki göğsümüzün ortasına parmak uçları dikine gelecek şekilde koymasına ve ruh evimize aktarım yapmasına izin verelim. Şimdi altın meleğimiz başucumuza geçiyor ve ellerini omuzlarımıza koyuyor. Her iki elinden her iki omzumuza koşulsuzca enerjilerini akıtıp mesh ediyor. Böylelikle ikilikten aldığımız rehberlik, ikilikten olduğumuz kayıt sistemi bir bir sökülüp yok ediliyor. Evet, omurlarımızın her biri artık altın meleğin enerjileriyle uyumlanır uyumlanmaz eski enerji bütünlüklerini ve bu enerjilerin tamamının bedende oluşturduğu deformasyonu dışarıya atıyorlar. Evet, şimdi altın meleğin bir eli timüs bezimizde, diğer eli midemizin olduğu yerde, hemen midemizin hazım bütünlüğümüzün olduğu yerde ve oraları insiyeleyip mesh etmeye başlıyor. Şimdi de altın meleğimizin bir eli göbek deliğimizin üzerinde, bir eli sakral bölgemizde ve buradan içimizdeki güneş bütünlüğümüze ve ardından kadınlık, erkeklik, eril ve dişil enerjimize, rahmimize ve cinsel organlarımıza uyumlamalarını yapmaya başlıyor. Şimdi en son olarak altın meleğimiz aşağıya doğru iniyor ve kök çakramızın olduğu yere bir elini koyarken bir elini de kuyruk sokumu dediğimiz yere koyarak omuriliğinin başlangıcına ve kök çakramızın olduğu yere aktarımlarını yapıyor. Buradaki aktarımlarını bitirdikten sonra ayaklarımızın altına doğru ilerleyecek ve her iki elini her iki ayağımızın altına koyarak buradan da kendi enerjilerini bedenimize mesh edecek. Onun ardından tekrar üst tarafa geçerek her iki elimize her iki elini karşılık getirerek ellerimize de aynı aktarımı gerçekleştirecek. Derin derin nefeslerle yapacağı bu uyumlamalara izin verelim.
Ben beni bana açtım. Ben teni yuvaya açtım. Ben teni gökkuşağının ardındaki kusursuz altın meleğe ulaştırdım. Şimdi onu benimle buluşturdum. Her bir yerime dokunuşunu başlattım. Her dokunuşla onunla buluştum. Onunla anlaştım. Onunla birleşip ona kontratlandım. Aldıklarım ondandır. Olduğum ondandır. Sayısız defasında söylediğim ama yine de yeniden söylemekte gurur duyduğum teslimiyetim onadır. Hayrım ondan banadır. Güzelliğim ondan bendedir. Sevgim, şefkatim, huzurum ondan bana verilendir. Yapılan her dokunuşla oluştuğum hal ondandır. Devir devir dönüşmekteyim. Devir devir onunla buluşmakta, o hale geçmekteyim. Işıksızlığım bitmiştir. Korku halim bitmiştir. Her kapalı yer bir bir açılmış, kendini bana göstermiştir. Ve gösterilen her yerden koşulsuzca eskiler kaynağa uğurlanıp def edilmiştir. Ne ruhtan ne suretten, ne kalıntıdan ne esaretten, ne geçmişten ne bitmişten tamamıyla özgürlük gerçekleşmiştir. Ne soydan ne atadan, ne anneden ne babadan, ne yalvarış yakarıştan, ne de eskilerle olan temastan tüm bağlar koparılmıştır. Tüm anlaşma ve kontratlar, tüm deneyimler ve seçimler, aldanılmış ve aldatılmışlıklar, esirlikler ve eski hakimiyet halleri hepsi bir bir bıraktırılmıştır. Beden tüm yüklerinden koşulsuzca arındırılmış, her birinden özgür kılınmıştır. Israrlardan, pişmanlıklardan, ödün vermelerden, kah üzülüp yalvarmalardan, kah dertlenip sızlanmalardan tane tane ayrılmış, tamamıyla kaynağa uğurlanmışlardır.
Tüm hormonlardan ve bu hormonlardaki eski ayarlardan, bedeni sabit zeminde tutanlardan, saat dilimine katmer katmer bedeni kapatanlardan ve her birini çeşit çeşit şekillere büründürenlerden tamamıyla eriyip çözülüp yok oluyorum. Şimdi her birimizin göbek deliğinin etrafında saat yönünde kusursuz bir akım oluşmaya başlayacak. Derin derin nefeslerle bu akımın güçlenmesine ve hızlanmasına izin verelim. Böylelikle bedenimizde, karın bölgemizde birikmiş olan toksik enerjilerin çıkışı kolaylaşsın. Tekrar derin kocaman bir nefes alıyoruz ve göbek bölgemizde dönen bu ışığın genişleyerek tüm bedenimizi içine almasına izin veriyoruz. Dalga dalga yayılan bu enerji kan bütünlüğümüze sirayet etmeye başlıyor. Ve böylelikle kanımızın içerisindeki tüm bileşenleri değiştirip dönüştürmeye, hormon seviyelerini koşulsuzca, kusursuz ilahi haline geri getirmeye başlıyor. Şimdi çözülenler kaynağa çekilmeye başladı. Elmas ışık portalının içerisindeyiz. Her çözülen portalda yok olurken yerlerine altın meleğin enerjileri koşulsuzca doluyor ve her bir yerimiz yeniden yeniden evriliyor. Korkunun olmadığı bir beden, yargının olmadığı bir beden, karşıtlığın, dualitenin son bulduğu, yok edildiği bir beden. Kat kat açılıp her katta koşulsuzca, kusursuz altın meleğin insiyeleriyle birleştirilip bütünleştirilen ve altın melek oluşa geçirilen bir beden. Hoşnut bir beden, gülümseyen, tebessüm eden bir beden. Bolluk ve bereket içerisinde olan bir beden. Huşu içerisinde huşu yayan bir beden. Oluşu kabule geçelim. Sesi güven veren bir beden. Duruşu güzellikle dolan bir beden. Varlığı görünce kıymetini, değerini hissettiren bir beden. Bu halden dünyaya kendini gösteren bir beden oluyoruz.
Kimseyle oyunumuz yok. Kimseyle kavgamız yok. Kimseyle zıtlaşmamız, inatlaşmamız yok. Kimseyle küfürleşmemiz yok. Biz kendi yolumuzdayız. Biz kendi halimizdeyiz. Biz kendi titreşimimizde, görevimizin başındayız. Biz altın melek insiyeleriyle insiyelenmiş olanlarız. Biz yeryüzündeki altın melek haline geçen canlı varlıklarız. Şimdi derin derin nefesler alıyoruz. Ve diyoruz ki bugüne kadar olduğum tüm hal ve tavırlardan, bugüne kadar olduğum tüm huy ve alışkanlıklardan, bugüne kadar aldığım, deneyimlediğim tüm karakter, kimliklerden tamamıyla yok oluyorum. Ben kendimi altın melek halimle uyumladım. Tamamıyla onun halinden hal, onun tavrından tavır, onun üslubundan üslup, onun kimliğinden, karakterinden oluyorum. Koşulsuzca bunu tüm kainata duyuruyorum. Şimdi altın melek halimiz başucumuzda duruyor ama biz masadan kalkıyoruz. Altın melek halimizin karşısına dikiliyoruz. Ve ona diyoruz ki, ey benim güzeller güzeli halim, ey beni insiyeleyen ve kendindeki her şeyi koşulsuzca bana veren, bana sunan halim, benden hiçbir şeyi esirgemeyen, ben oluş için bana koşulsuzca tüm altın hazineyi veren halim, sana teslimim. Şimdi olduğum halden yok olmayı gerçekleştiriyorum. Şimdi benlik olarak beni insiyelemeni istiyorum. Beni sen etmen için sana şimdi kendimi teslim ediyorum diyoruz ve bedenimizin içerisindeki o bütünlük halimiz, yani benliğimiz altın melekle bütünleşiyor. İçimizdeki eski benliğimiz sanki bir kuşun uçtuğu gibi bedenimizden kaynağa uçup giderken bedenimizin hemen yanı başında duran altın meleğimiz bedenimize girip yerleşiyor. Derin derin nefeslerle bu nöbet değişimine izin verelim. Solukla bağlanıp soluk almasına, kalple bağlanıp ritim olup atmasına, ruhla bağlanıp ruhlanmasına izin veriyoruz.
Derin derin nefeslerle şimdi sesle bağlanıp ses olmasına izin veriyoruz. Ardından alınla bağlanıp yazgı olmasına, bunun bizimle burada var olmasının tekamülümüz olmasına izin veriyoruz. Evet, bedenimiz de dahil geçiş tamamlanmıştır. Altın melek halimiz hepimize hayır olsun.